Abi ben bu olayı biliyorum. Bu yok Ege Taştan bilmem ne, bu mide bulandırıcı bir olay ve korkunç bir olay.
Evet. O BG'nin arkadaşı mı bu çocuk?
Kim? Gene mi ya?
Touchdown. Ben de izledim bu videoyu.
Sen ciddi mi diyorsun ya?
Aa, prodüktörüymüş.
İşte sen benim nasıl
Dayı BG'nin yatırımcısı, prodüktörü. Daha böyle var mı bir iki tane daha o tayfada?
Abi bu olayı ben izledim. Yani kız aşırı çok ayrıntı veriyor. Bildiğin tecavüz etmişler. Hem de toplu tecavüz etmişler.
Hayır, tecavüzü geç. Bir de sonrasında şey,
Evet, tehditle bir de baskılıyorlar kızı. Ailene söyleriz bilmem ne cart curt diye. Bu bayağı yani bana çok doğru, yani kız yalan söylemiyor gibi geldi. Şimdi tabii ki hukuka intikal edip iki taraflı dinlenilmesi gerekir. Herkesin savunma hakkı bakidir. Öyle dediğim için bana kızanlar da olacak ama ben dinlediğim kadarıyla çok fazla ayrıntı veriyor ya kız yani. Garip. Ben izledim bu videoyu, kanım dondu yani. Robert'ın kendisi attı bana. Aa böyle bir şey var diye.
bunlar nasıl ortamlar, neler dönüyor yani.
Harbiden kanka ne oluyor oğlum ya?
Abi niye böyle ya? Yani
Hukuk mukuk boş iş çako, özür dilerim ama bu işler cidden şiddetle çözülür. Abi tamam da şimdi senin anlamadığın şey şu. Beni yeterince döv. Ben de bir şeyleri itiraf edebilirim yapmamış olsam bile. Şiddetin ve işkencenin zaten kaldırılmasının sebebi bu. Ama hukuk olacak ki bir taraf kanıtlarını sunacak, öbür taraf kanıtlarını sunacak. Ne doğru ne yanlış bunu makul bir
ki bu olaylarda çok basit yani
insan karar verecek yani.
bu CIA'in şey raporlarını demiştik hatta yayında. Çok basit bir şekilde anlayabiliyorlar
Evet.
Alfred Donated 50
arkadaşlar
Çocuğun
Türk
birkaç nesne.
cevabını...
Lirası. Dayı kusura bakmayın da Bahçeli'ye desin
Ha evet, bunlar bir de cevap vermişler dayı. Onu görmedim bak.
Ne?
Cevap vermişler biz suçsuzuz diye.
sıkıyorsa. Adam Türkiye'nin en büyük kriminalini hapisten çıkarıp
Evet evet, onu da yayınladı Robert. Evet evet.
Bakacağım.
meclise sokuyor. Hadi ona da terörist deyin.
Killoki'ye ne oldu? Son zamanlarda yaşanan olayları hepiniz biliyorsunuzdur. Son paylaşmış. Evet, beklenen açıklama atlamayın. Gereksiz ilaç asla tüketmeyin. Bunu kullanan insanlar kendilerini rahatlattığını ve hiçbir zararın olmadığını iddia edecekler. Tamamen bir yalan. Hiçbir kalıcı çözümü olmayacak. Aksine sizi tembelleştirip beyninizi gitgide öldürecek arkadaşlar. Bunun yerine spor yapın. Üşeniyorsanız başka bir hobi edinin. Biliyorum bunlar kolay değil ama bir yerden başlayın arkadaşlar. Mesela ben görüşmediğim belki rapçi kalmadı. O kadar rapçi dışında da birçok görüştüğüm insanlar oldu ama hayatımda ot, Sigara, uyuşturucu gibi şeyler kullanmadım. Sigarayı içmesini bile bilmiyorum. Bunları kullanmamak bence daha havalı. Buradan çocuklara sesleniyorum. Hani ben anneme bakıyorum arkadaşlar. Kendisi şu an uyuyor. Gecenin 4'ünde bu videoyu çekiyorum. Anneannem geçen yıl vefat etti. Şu anda iki kişiyiz. Yani benim bir sorumluluğum var arkadaşlar. Belki kimilerinin ailesi araları iyi olmayabilir. Açıklama yapmışlar. Eyvallah. Bahsi geçen konuyla alakalı kolluk ve savcılıkta ifadelerimizi verdik. Adli mecilerden önce sizlere bir açıklama yapmak istemedik. Affınıza sığınırız.
Profesyonel biriyle yapılmış direkt açık. Ben hemen bunu anladım.
Evet, bu profesyonel açıklama dümdüz. Evet.
Biri tutulmuş, o yazmış.
Şimdi kardeşim hadi diyelim benim videoma örnek veriyorum. Benim videom sallıyorum yalanmış. Tamam mı kardeşim? Ben sonuçta kesin bir şey demedim. Kızın iddialarını sizlere gösterdim. Şimdi dava falan açmışlardır bana, bilmiyorum artık. Ya kardeşim siz neyin açıklamasını bekliyorsunuz pardon? Oğlum bu kavga meselesi küfür meselesi değil. Oğlum burada yani iğrenç meselelerin döndüğü bir konu var. Tüm Türkiye sizi konuşuyor. Belki ailenizin yüzüne bakamıyorsunuz. Belki dışarı çıkmaktan korkuyorsunuz. Yüzünüz yok. Bak belki diyorum ha, öylesiniz demiyorum. Sizin bakış açınıza göre bu kız size iftira atıyorsa, yalan söylüyorsa, oğlum bir insan yalana maruz kaldığı zaman, iftiraya maruz kaldığı zaman, hele ki böyle bir konuda nasıl sessiz kalabilir?
İftiraya maruz kaldığı zaman, hele ki böyle bir konuda.
Lan 3 günü bırak insan 5 dakika dayanamaz lan. Yani sizin kardeşim bir story atmanız lazım. Avukatlara neyin açıklamasını yapıyorsunuz ki oğlum? Oğlum avukatlardan daha önce sizin takipçileriniz var. Sizi seven insanlar var. Sizler hele ki böyle bir ciddi konuda iftiraya uğradıysanız kardeşim gidip storylerde olayı anlatacaksın. Gideceksin, video paylaşacaksın. Ege arkadaşım ben profiline girdiğimde 120 tane ortak arkadaşım vardı. 25'e falan inmiş. Yani haklıysanız sizi seven insanlar size destek çıkardı. Arkanızda dururdu. Ama ben birini bile göremiyorum. Neyse. Bahsi geçen kadın şahıs ile aramızda kesinlikle iddia
Soner sana sallıyor.
olunduğu şekilde gerek şahsın iddia ettiği tarihte gerekse sonraki görüşmelerimizde rızası olmaksızın hiçbir şey geçmemiş olup masumiyetimizi delilleriyle sabittir. Ya diyor ki biz aslında birden fazla kez görüştük, bu ilk buluşmamız değildi. Aslında rızası da vardı, biz delillere söyledik. Yani bir paylaşmanız lazımdı, yani anlamadım. Konuyla alakalı olayların bahsi geçen kadın şahısın anlattığı gibi olmadığına ilişkin tüm delillerimizi soruşturma dosyasına sunduk. Ancak soruşturma aşamasının gizliliğini ve kimsenin kişilik haklarını ihlal etmemek amacıyla sizlere ne yazık ki bu delilleri paylaşamıyoruz. Ya kardeşim böyle bir meselede sence kişilik hakları ne kadar umurunuzda olabilir ki? Ya en kötü bir para cezası alırsınız da paradan daha önemli mesele var kardeşim. Lan belki hapse gireceksin, belki seni yolda görseler dövecekler, bir şeyler yapacaklar. Lan bu kadar ciddi meselede boş ver, paylaş. Ne kadar vereceksin? 100 bin 200 bin TL verirsin mahkemeye. O da senin şirketlerin zaten bir şekilde hani bunun masrafını karşılarlar oğlum.
O iş öyle olmuyor da.
O iş gerçekten çok yanlış bir
Son zamanlarda ülke
O iş
yorum yapıyor şu anda.
gündeminde hepimizin yer
gerçekten şu an çok yanlış bir şey söylüyor.
Şu an götten sallamasyon konuşuyor yani. Gerçekten iftira ediniyor da bile olabilir.
KVKK'dan hayır, KVKK'dan yani şöyle bir şey, Levo hapis yattı.
KVKK. Aynen öyle.
Yani bu iş şakaya gelecek bir şey değil. Bu ciddi bir suç.
2 yılın üstü yediğin zaman hapis yatıyorsun. Bir gün yattı Levo. Çıktı, gir çık yaptı. Yasuo da yattı aynı şekilde KVKK'dan. Öyle birinin kişisel bilgilerini kendini aklamak için bile olsa zort diye kamuoyuna sunamazsın. Öyle bir şey yok yani.
Yani bilgileri geç, resim bile bazen şey sayılıyor. Kişinin herkese,
Levo'nunki öyle zaten. Levo Facebook'ta yayında, adam chatten Levo'ya sövüyor. Levo profiline tıklıyor, herkese açık profiline. Tipe bak falan diyor. Adamın resmini göstermiş diye o kişisel verilmiş. Kişisel verilerin korunma kanunundan herif bir gün hapis yattı.
evet, fotoğraflar kişisel veriye giriyor, nasıl oluyorsa halka açık.
Şaka yapmıyorum.
Yaralayan kadına karşı işlenen suçlardan biriyle anılmak bizler için çok üzücü. Vay be, çok üzücü olduğunu hissettik kardeşim. 4 gün beklemişsiniz, sadece bir tane yazıyla paylaşım yapmışsınız. Yaptığınız tek paylaşımın bu olması ve deliller, ihlaller ediliyormuş da bu yüzden paylaşamıyoruz. Ya belki de paylaşacağınız kanıtlar çok
Ha, bu arada orada Levo'nun olayında hakim 70'lerinde falan ben anlamam Facebook falan deyip verdi cezayı. Sonrasında itiraz dilekçesinde Levo'nun o zamanki aptal avukatı gerizekalı bir savunma yaptığı için itiraz dilekçeleri de reddedildi. Aslında evet, bu yani ceza almaması gereken bir durumdu Levo'nun. Öyle bir şanssızlık yaşandı. Neyse.
bir kanıttı yani, o da olabilir.
Donate'den ismini bulup aradı diye biliyorum. Hiçbir yarrağım bilmiyorsun kanka. Devam.
Yani bu konuyla alakalı bir tane video da bana ulaştı. Bu Osman arkadaş kıza resmen elini parmağına ağzına atıyor. Yani iğrenç bir görüntü. Paylaşmak da istemiyorum. Birçok takipçim gönderdi. Yani niye kızı uyurken video çekiyorsun kardeşim? Bu da ayrı bir iğrençlik mesela. Hadi diyelim bu konularda suçsuzsunuz.
Bir de video falan da var işin içinde.
Lan kız uyurken kafası güzel ağzını sokup priv hesabına video paylaşıyorsun kardeşim. Senin kafan mı güzel ya?
Muhtemelen güzeldi bu arada kafası. Tamam Cago, her şeyi sen biliyorsun. Senin ananı, avradını, belanı sikerim.
Ancak unutmayın ki atılan her çamurun izi kalmaz. Bizler sosyal medyada hakkımızda başlatılan bu kirli algı oyununun içinden alnımızın akıyla çıkacağız.
Orospu evladı. Dava dosyası benim önümde, ben okudum.
Ne çıkacaksın oğlum?
Amına soktumun orospu çocuğu.
Yerin dibine girdiniz lan.
Senin bilme ihtimalin var mı?
Şu an halen iddialar üzerine
Anasını siktimin köylü piçi seni.
Öyle diyebiliyorum.
Senin bunu bilme şansın var mı ya?
konuşuyoruz ha. Ben şu an kesin konuşmadım.
Sen bunu nasıl bilebilirsin abi?
Ama şimdi dava açıp da Robert bizim hakkımızda kirli algılara oynadı, bir şey yaptı deyip beni şikayet
Geri zekalı mısın sen?
Adam bunu amaçladı muhtemelen ya.
Abi hayır yani tamam her şeyi sen tabii ki ben biliyorum salak herif arkadaşım amına koyayım. Dava dosyasını görmeden sence böyle bir şey konuşabilir miyim? Geri zekalı. Aptal orospu çocuğu ya.
ederlerse eğer, ben öyle bir şey yapmadım.
Bir daha araştırmanı öneririm.
Kızın iddiası vardı, paylaştı kardeşim.
Falan diyecek şimdi.
Siz açıklama yapsaydınız zamanında ben sizi de belki savunurdum. Haklı olsaydınız savunurdum.
Neyse, sizlere şimdilik söyleyeceğimiz bizlere karşı toplum vicdanını kullanarak karalama çalışması yürütenlerle tüm delillerimizle beraber yargı önünde hesaplaşacağız. Sürecin takipçisiyiz. Hesaplaşacağı insanlardan bir tanesi de benim herhalde arkadaşlar. Öyle düşünüyorlar. Bir tane de Salfem diye bir sayfa var. Kızla hani bu olayı kamuoyuna taşıdılar aslında. Onların da bir suçu yok. Ne yapacaksın kardeşim? Kıza destekte bulundu. Ben de destekte bulundum. Size de destekte bulunabilirdik. Sizi de paylaşabilirdik ama açıklama yapmadınız kardeş. Ayrıca üzerimize atılan bu çirkin iftira, hakkımızda çıkılan asılsız haberler, KVKK ihaleleri, konunun aslını bilmeksizin şahsımıza ve ailemize yapılan tehdit ve hakaret içeren sayısız mesaj ve aramalar ile ilgili biz de adli mecralara şikayetimizi yaptık.
İhale.
Yani aslında bu konuyla alakalı haber yapan, video çeken insanlardan öte farklı bir mesele de var. Bu insanları tehditle arayan insanlar oldu. Hatta benim çevremden de arkadaşlar bayağı hani bunların isimleri ne kardeş dediler. Ben dedim ki hani bilmiyorum, belki bulamazsınız dedim. Yok buluruz falan filan. Kimseye karşı zor kullanmadık. Masumiyetimizin tüm delillerimizle birlikte arkasındayız. Sadece bunu biliniz. Neyse, çok uzatmak istemiyorum kardeşler. Yani bu konuyla alakalı zaten haklı olsaydınız benim fikrimce, benim bakış açıma göre
Story atardınız mı diyeceğim.
Yanlış bence.
sizi seven insanlar bile sizi savunurdu. O kadar insan sizi takipten çıkmazdı. Giderdiniz, açıklama yapardınız, risk alırdınız, tüm şeyleri paylaşırdınız. Eğer gerçekten haksızlığa, ihanete uğradıysanız. Neyse, çok uzatmayalım. Yarın bir röportajım olacak. Killoki arkadaşlar bir oturacağız, video yapacağız. Bu konuyla alakalı tüm soruları hepsini
Abi tamam da şimdi abi belki herifin elinde. Bu arada dediğim gibi yani gerçekten kız çok ayrıntılı anlatıyor. Ben kıza inandım. Ben kıza inandım. Ama herifin dediği gibi bir durumda atıyorum adamın elinde diyor ya kanıtlar var diyor elinde.
Hı hı.
O cinsel ekte başlamadan önce belki kızla bir konuşmasının bir kaydı var. Olaydan önce.
Hı hı.
Ya da mesajlaşma.
Yani ya da mesajlaşma. Bunu mu yayınlayacak yani? Bu daha mı iyi? Bunu mu istiyor yani Robert arkadaşımız? Garip yani. Nasıl yapacak onu? Onu yapsa daha kötü bir duruma düşer ki hukuken. Ne bileyim. Ama kız çok ayrıntılı anlatıyor. Ben kıza inandım. Evet, chatten yazan arkadaşın dediği de doğru bu arada.
Ne diyor?
Ya ben diyor hani basit bir rapper'ım, benim bile çevremde neler dönüyor diyor. Abi inanılmaz bir met, inanılmaz bir koko.
Abi rapçileri biliyorsun zaten ya.
Ya bu konuda çok tartışmayacağım. Ya yarrak gibi.
Influencer camiası böyleyse rapçileri tahmin edemiyorum ben. Lan.
Dayı sikinle durdurdun, geri koydun, ne oluyor?
Aa!
<chuckles> Dayı sikiyle durdurdu.
Hop şöyle alttan dürttü yarrayla.
<chuckles> Ama apron var üstünde ya.
Ha var mı şey?
Hı, önlük var.
Ya şöyle abi.
Tavuk döner mi o?
Yani arkadaşlar bu influencer camiasında ciddi söylüyorum böyle
Ben ne diyeceğini çok iyi biliyorum.
kokoya mokoya bulaşmamış insanı
Çok zor buluruz.
parmağınızla falan bir elin parmağını zor geçer ve biz birbirimizi bulduğumuzda şey oluyoruz böyle. Oh be abi.
Nasıl ya? Gerçekten mi? Hiç mi abi?
<chuckles>
Hiç. Helal olsun.
Oh be abi, naber abi falan oluyoruz, anladın mı? O kadar iğrenç ki yani hiç tahmin edemeyeceğiniz insanlar böyle normalize etmişler bir de şey modundalar. Abi ya herkes kullanıyor ki.
İyi. Ha. Harbi.
Öyle değil mi Yasir? Sen söyle abi.
Abi böyle ne zaman bu tarz hani bir influencer buluşması, bir böyle bir reklam çekimi bir şey olsa gidiyorsun sürekli ağızlarında bir de bu muhabbet var.
Evet.
Siz falan diyorlar, abi diyoruz biz yok diyoruz. Nasıl ya?
Abi sürekli o muhabbet var.
O
Nasıl?
Sürekli.
şaşırma, o şaşırma.
Hani nasıl ya siz bu enerjiklik bu şey hani siz nasıl abi?
Nasıl dayanıyorsunuz?
Normal ha, normal olmayan sizinki agam, normali bizimki falan demeye çalışıyor. Hani böyle onu anlatmaya çalışıyorum adamlara.
Abi o kadar bir de şey ki ya of yani. Abi el kadar çocuğunu neredeyse pasif içici yapmış insanlar var. Yani hiç girmek istemiyorum.
Aman aman dayı, aman dayı. Boş ver, o pisliklere girme.
Yani neler gördü bu gözler. Garip, garip. Rezalet yani.
Uyarmıyor musunuz?
Bir tane eleman da dediği şey geldi elemanın aklıma.
Bana ne oğlum? Bana ne amına koyayım?
Adama bilgi verdim. Ya dedim bak böyle böyle.
Abi uyarıyorsun abi de yani. Ne
Abi
Gibi.
diyeyim abi?
30-40 yaşında adamlardan bana ne abi?
Ya onların neyi uyarılacak abi?
<chuckles> Şey mi diyeceğim bu zarar?
Siktir et onları ya.
Ya bu zararlı mı diyeyim adama amına koyayım? <chuckles>
Siktir et.
Bu zararlı mı diyeyim çok iyi bu arada. <chuckles>
<laughs>
Anası uyarmamış, babası uyarmamış. Abi torbacısı anası babası olan adam bile gördüm ben ya. Amcası mamcası. Getiriyor yani. Al diyor çocuğum diyor. Neler gördük arkadaşlar ya.
<laughs> Dayı şu borcunu öde, ben haciz memuru.
<chuckles>
<laughs> Dayı sana çok kötü bir haberim var.
Cago sen bunları Almanya'da görmüş olabilirsin. Yok kardeşim, Eskişehir'de gördüm.
Ben Elemanın birine bir bilgi verdim zamanında.
Ben
İftira olarak kullandı bana bunu, bak bu geldi aklıma yeni.
Evet.
Mesela TikTok'ta gördüğün bilgi, anladın mı? Ama sen de böyle demiştin.
<chuckles>
Ulan var ya ne çakalsınız ya.
Ah be dayı.
Bunu kullanmaya çalıştı falan.
Cigara sigaradan yarar deyip normalmiş gibi takılanlar dolu.
<laughs> Evet var onda.
Sen böyle deyince salakmışın gibi bakıyorlar sana. Abi yani kendileri salak. Ya burada tartışacak bir şey yok. Ben bu işin okulunu okudum. Saman gibi kafaları oluyor. Paranoyalara başlıyorlar. Anladın mı? Herkes kendileri hakkında konuşuyor, düşünüyor. Onların etrafında dünya dönüyormuş gibi triplere giriyorlar.
Evet.
Uzaylıyla konuşan var, cinle konuşan var. Evinden cin kovan var.
Cin olayına ve uzaylı olayına kesin giriyorlar abi.
What the fuck? Çok kitleniyorlar dayı ya.
Niye bak çok komplocu oluyorlar, çok komplocu oluyorlar, o kesin var.
Yani bilmiyorum ya. Ama böyle öyle böyle değil. Ben kendi yaptığı pisliği başkası yapmış gibi anlatıp onun üstüne öyle komplo kurup gerçekler ortaya çıkınca ağlayan gördüm.
Bir de şey var.
Niye ağlıyorsun diyorsun. Oldu işte böyle bir şey falan. Ne yapıyorsun orospu çocuğu sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Sürekli bir projeleri var Ahmet bir de. Proje dinliyorsun.
Ha, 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 evet proje.
Dinliyorsun böyle. Dinliyorsun. Aa diyorsun çok güzel bu diyorsun.
Abi siz gerçekten o ortam...
2 yıl sonra, 2 yıl sonra tekrar buluşuyorsun. Denk geliyorsun. Aynı şeyi sana sıfırdan anlatıyor amına koyayım. Aradan 2 yıl geçmiş.
2 değil, sizin bir tane var ya 3 yıl geçmiş. Siz o zaman
<laughs> Dayı dedim 3 yıl önce. 3 yıl önce bunu zaten bana anlattın dedim ya 3 yıl önce.
Siz o zaman küçük influencer'sınız.
O büyük.
Adam o zaman büyük influencer sana anlatıyor böyle. 3 yıl geçiyor. Ya ben bunu yapacağım Yasir. Abi biz bu arada 2 milyon olduk. Oldu mu o kadar ya? <laughs>
<laughs>
Oldu mu baba o kadar? <laughs> Delirirsin ya.
Ben üniversite döneminde de uzak kaldım ya. Ben üniversite döneminde sigara içmiyordum, sigara. Bütün arkadaşlarım sigara içiyordu. Ben çok radikaldim öyle, sigara içmem lan kafalarındaydım. Ben anlamadım bu arada.
Ya ben üniversitenin birinci yılında Almanya'dayken bayağı kullanımım vardı. Sonra şunu fark ettim. Bir yıllık bir süreç içerisinde. Abi bir keresinde ayağa kalktım mutfaktan bir şey almak için ve mutfaktan ne almak istediğimi unuttum. Bu böyle 3 saniye içerisinde gerçekleşti.
Hı hı.
Ve dedim ki ananı sikeyim.
Ve o sırada da intoxicated değilim yani. Normalim. Dedim ki ana dedim 10 numara bak. <chuckles> Benim dedim yani kafa saman oldu abi. Bu kafa saman oldu. Benim dedim bunu bırakmam lazım. Hiç bir daha dokunmamaya çalışmam lazım. O süreçte de yani çok nadiren yurt dışında biliyorsun çok şey yaygın yani yeşil versiyonu. Ama Türkiye'ye adım attığımdan beri herhangi bir şey ağzıma sürmedim. Hapiste içmemişsin. Hapiste şey var kardeşim.
Sahan Sanigli Donated 50 Türk Lirası.
Avukat yakalandı onu yaparken. Şablon diyorlarmış ona.
Ne?
Dayı yakın bir tarihe kadar DJ'lik yapıyordum.
Dayı bu sanırım hangi uyuşturucu bilmiyorum.
Büyük eventlerde genel olarak kuliste vakit geçiriyorum, içeride kimlerle denk geldiğimi anlatamam bile.
Bak bunları hep hapiste öğreniyorsun dayı. A4 diyorlar ona şablon. Sanırım bonsai olsa gerek. Onun özütünü kağıda mı ne emdiriyorlarmış? Buna şablon mu diyorlar, A4 mü ne diyorlar? Onu içiyorlarmış dayı ve bunu böyle şeyler fark edemiyormuş.
Neyler?
Sen söyle adını. İşte herhangi bir şekilde fark edilmiyormuş. LSD değil, LSD değil, LSD değil. Hayır canım. Oğlum bunlar fakir. Fakir içici bunlar.
Söylediği şey direkt ölümcül zehri bu arada ya.
LSD'ye parası yeter mi? Evet, bu bayağı çok kötü bir şey yani.
Mesela %20 ihtimal atıyorum yani ölüyorsun.
Bayağı kağıt içiyorsun abi. <chuckles> Ondan sonra bunu avukata getirttirmişler. Bizim mapusta oldu bu işte. Avukata getirttirmişler. Avukat 30'a getiriyormuş. İçeride adam 90'a mı ne satıyormuş A4'ün tanesini falan. Bayağı böyle infolar. O avukat işte yakalandı. Ben içerideyken oldu bu.
Boku yedi amına koyayım.
Tabii tabii. Avukat yakalandı, adamı içeri aldılar. Ciddi bu arada.
Okuduğum mektebin amına.
Adamı içeri aldılar. <chuckles> L tipi cezaevindeyim. Adamı, avukatın birini içeri alıyorlar bu olaydan dolayı. Oradan öğrendim ben de yoksa. Ne bileceğim amına koyayım.
Bak biri donate atmış, DJ'miş. Diyor her türlüsünü gördüm diyor. Yani
Çok kötü. Ya Türkiye'de bir de şey oluyor. 5 kuruş kazanan, hafif ünlü olan herkeste şu oluyor abi.
abi niye yapıyorlar bunu?
Bu sabit.
Niye kendini sikiyor, hayatını sikiyor?
Bak bir anda şöyle oluyor.
Ayakkabı önce.
Baba önce bir ayakkabı alınır, tamam mı?
<chuckles>
Önce o böyle bok gibi görünen hayvani pahalı ayakkabıdan bir alırsın baba.
Sonra abi üst başa bir Les Benjamins'le giriş yaptıktan sonra, tamam mı? Girişi Les Benjamins'le yaptıktan sonra Gucci'ler Mucci'ler geldikten sonra baba bu zenginler ne yapıyor?
Bir bakıyoruz. <chuckles> Zaten bunları herkes bunu
Ha.
Herkes harbiden.
giyiyormuş diyor. <laughs>
Baba ilk adım şu oluyor. Zenginler ne yapar? Ben artık zenginim. O eski adam, eski kadın değilim. Ben artık başka biriyim.
Abi zenginlerden ben neyi severim yok ha. Zenginler ne yapar?
No, no.
Mal mısın sen amına koyayım ya?
Evet. Yok, kendim bir şey araştırayım, bir şey öğreneyim, bir şey geliştireyim, bir hobi kazandırayım kendime, yok.
Ross hoş geldin.
Zenginler ne yapar? Gidiyor bakıyor abi, zenginler koko yapar. Baba o zaman olay kokoymuş deyip hemen kokoya başlıyorlar. Hemen kokoya başlıyorlar. Diyorlar ki ya bu süper. Ondan sonra o koko dozu yetmiyor ona. Daha çok koko. Süper. O da yetmiyor. Daha çok koko. Süper. Hep böyle bir yükselen bir koko grafiği. Eksponansiyel bir şekilde. Hep böyle.
Peki onun sonu yok ki. Koko'ya girdiğinde nerede duracak bu insan? Bunu bilmiyor mu? Yani buna başladığında bir sonu yok.
İşte bu
Bittin artık. Yani hiçbir şeyden keyif almayacaksın. Hiçbir şey seni tatmin etmeyecek.
ondan sonra şöyle oluyor. Biraz karıştırmaya başlıyorlar dayı. İşte mesela LSD atıyor arada. MDMA atıyor falan. O şekilde karıştıra ede. Ondan sonra kafası güzel olmadığında inanılmaz boşluğa düşüyor. İnanılmaz bir boşluğa düşüyorlar. Yani bilmiyorum.
Ya insanlar şeyi görmüyor mu peki?
Sonu iyi değil çoğunun.
Böyle bu ünlülerin işte ya programlara falan katılıyorlar ya, influencerlar eski, washed out'lar. Abi zombi olmuşlar.
Hı hı.
Bunu göremiyor mu insanlar? Yani kim kokocu kim değil. Direkt aha bu böyle ya deniyor. Ve bence insanların %99'u anlamıyor. Bir tepki yok, bir şey yok çünkü hiç farkında bile değiller.
Sonra para çekmeye düşüyorlar dayı. <chuckles>
Abi para çekme olayı hangi banka? Withdrawal.
Ya bilmiyorum, bilmiyorum. Çok kayıp bence. Bu arada yani ben büyük bir çoğunluğunun da benden bu sebeplerden dolayı nefret ettiklerini de düşünüyorum. Çünkü kendileri gibi beni hiç o leş ortamlarda görmediler. Beni hiç tırnak içinde, ben hiçbir zaman böyle hitap etmem ama onlar öyle hitap ettiği için söylüyorum. Tırnak içinde karı kız peşinde koşarken beni hiç görmediler. Efendime söyleyeyim, beni hiç böyle salak salak bir yerde wasted görmediler. Ya ben bir YouTube partisine katıldım.
Hı hı.
Oradan Reynmen'le kaçtım abi. Reynmen'le kaçtım.
Yarrak gibiydi ortam. Yani. Yusuf dedim burası yarak kürek insanlarla dolu. Gel dedim kumpir gömelim amına koyayım. Gittik kumpir yedik. <chuckles> Aldık yemin ediyorum.
O sırada Hex ödül töreninde. Lan Şahin.
Ne oldu, ne yaptım?
Rain Man içmiyor mu sanki? İçmiyor. İçmiyor. Yusuf temiz olanlardan.
Metrobüse döndüm.
Yusuf temiz olanlardan.
Ben sana hiç içmeyecek bir adam söyleyeyim mi YouTuber'lardan?
Söyle.
Abdü.
Mümkün değil. Abdü dokunmaz. Ama
Abdü patates kızartması yemiyordur amına koyayım ya. O kadar sağlıklı.
Abdü bulunduğu konumdan ötürü maalesef maruz kalıyor. Yani etrafındaki insanların kullandığını görüyordur yani.
Hadi canım. Bence takılmaz da.
Takılmaz canım, ortamı terk eder de tam olay başladığında görüyordur yani. Yurt dışında orada burada falan.
En içebilecek de Yasir.
Ama bizim ailedeki en leş adam benim. Sigara bende. Yani ailede herkes milli sporcu.
<laughs>
Baba, amca, birader. Ben ne amına koyayım sigara. Ne bileyim abi.
Ama sen de komik olanısın, öyle düşün o tayfanın.
O sırada Yasir ayağının parmağının arasını karıştırıyor amına koyayım.
Yo cips yiyorum dayı. Vallahi cips yiyorum.
<chuckles>
Cheetos peynirli var ya ayak gibi kokan. Harbiden onu yiyorum.
Ulan geçen gittim Yasir hava sıcak mıydı? Bir ter kokuyordu, geberdim amına koyayım. Yemedim de Yasir dayı çok. Dayıyla oturuyoruz yan yana. İlk tanışmamız Yasir'le.
Nerede ya?
Yanımda zehir gibi kokuyordu ya. <laughs> Yasir korktum.
İftira. <laughs>
<laughs> Adam Cheetos'unu yiyemedi amına koyayım.
Boşa geçmiş bir.
Ya bir anda ağzıma 5-6 tane alınca cevap veremedim amına koyayım.
<laughs> Yasir çok gariban la.
Evinde bodrumuna atmışlar Yasir'i amına koyayım.
Ya evin bodrumunda bu adam stüdyoda tek başına sabahtan akşama kadar oyun oynar, yayın yapar, takılır.
İşin komik yanı evde kimse yok. Bir tek Yasir var. Yine bodrumda takılıyor amına koyayım.
Ne yapayım amına koyayım?
Stüdyosu güzel ama ya. Bir kamera aç Yasir.
Ne farkı var dayı?
Kral jacuzzi'li odaya çöksene amına koyayım. Sen niye bodrumda takılıyorsun? Ne Abdü var ne Katana var. Ben olsam her gün ayrı bir odada 31 çekerim amına koyayım.
Dayı ama hemen dur. Hemen yayına verme. Götümde don yok, don giyeyim.
Abi donsuz oturdun. Oğlum ben yayın bilgisayarında 4 yıldır 31 çekmiyorum. Nasıl donsuz oturabiliyorsun onun karşısında?
Ya don var da külot dediğimiz.
Ben hep şey yapıyorum. <chuckles> Yan ekrana yerleştirdiğime emin olduktan sonra 31 patlatıyorum.
Ne yapıyorsun? Dayı ana o bilgisayarda olmaz.
Dayı o yayıncı şeyi var ya,
<laughs>
ne de dezenformasyon değil, ne denir ona ya? İşle ilgili.
İşte mesleki dezenformasyon.
Ha, evet.
Mesleki deformasyon.
Deformasyon.
Dezenformasyon ne dayı? Bilgi kirliliği amına koyayım.
<chuckles> Mesleki deformasyon. Bizde şey abi, ben yemin ediyorum şu yayını verdiğim ana ekran var ya, oraya ne WhatsApp açabiliyorum ne mail açabiliyorum. Yani yayında olup olmamam önemli değil. O ekranda sadece clean gaming feed var. İşte Netflix'i bile yan ekrana açıyorum mesela. Bu bir takıntı yani. O ana ekrana hiçbir şey açamıyorum.
Dayı ben diğer hiçbirinde şey yok benim korkumdan.
Hiçbir şey.